Değerli arkadaşlar, hepiniz AKÂİD videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere AKÂİD konusundan bahsedeceğim. İnşallah tek videoda halletmiş olacağız. AKÂİD, itikat ilmi ne demektir? Dinin temel kural ve kaidelerini oluşturan iman esaslarından bahseden ilme biz AKÂİD ilmi diyoruz arkadaşlar. İmana bakalım. İman dörde ayrılıyor. İcmali iman, tafsili iman, taklidi iman ve tahkiki imandır arkadaşlar. İcmali iman inanılacak şeylere kısaca ve toptan inanmak demektir. Mesela kelime-i tevhid ile kelime-i şehadeti söyleyip kalbiyle tasdik eden kimse arkadaşlar icmali iman etmiş oluyor. Tafsili iman bilerek her birine ayrı ayrı iman etmek demektir. Taklidi iman ise çevrenin etkisiyle herhangi bir delile dayanmaksızın yapılan imandır arkadaşlar. Tahkiki iman ise delile, bilgiye, araştırmaya dayalı imandır. Allah'ın sıfatları ise zati sıfatlar ve subuti sıfatlar diye ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Zati sıfatlar sadece Allah'ın zatına mahsus olan sıfatlardır arkadaşlar. Yaratıklarına herhangi birine verilmesi caiz değildir arkadaşlar. Bu zati sıfatları biz 6'ya ayırıyoruz. Vücut, kıdem, beka, muhalefetun lil havadis, vahdaniyet ve kıyam bi nefsihi olarak. Subuti sıfatlar ise arkadaşlar varlığı zorunlu olan ve kemal ifade eden sıfatlardır. Bunları ise 8'e ayırıyoruz biz. Hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam ve tekvin. Şimdi bunları açıklayalım teker teker. Vücut ne demektir arkadaşlar? Var olmak demektir. Allah vardır, varlığı başkasından değildir. Zatının gereğidir, varlığı zorunludur diyoruz. İkincisi kıdem arkadaşlar. Ezeli olması, başlangıcı olmaması demektir. Beka, varlığının sonu olmamak, ebedi olmak demektir. Muhalefetün lil havadis, sonradan olan şeylere benzememek demektir. Allah'tan başka her varlık sonradan olmuştur. Allah sonradan olan şeylerin hiçbirisine hiçbir yönden benzemez arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Vahdaniyet ne demektir? Allah'ın tek olması demektir. Allah Teala'nın zatında, sıfatlarında ve fiillerinde bir ve tek olması arkadaşlar. Eşi ve benzerinin bulunmaması demektir. Kıyam bi nefsihi ne demektir? Varlığı kendiliğinden olmak demektir. Var olmak için bir başka varlığa ihtiyaç duymamak demektir arkadaşlar. Subuti sıfatlara bakalım. Subuti sıfatlar 8'e ayrılıyor demiştik. Birincisi hayat arkadaşlar. Hayat ne demektir? Allah'ın diri ve canlı olması demektir. Yüce Allah diridir ve canlıdır arkadaşlar. İlim bilmek demektir. Allah'ın her şeyi bilmesi demektir. Semi işitmek demektir. Allah'ın her şeyi işitmesi demektir. Basar görmek demektir. Allah'ın her şeyi görmesi demektir arkadaşlar.
İrade dilemek demektir. İradeye bakalım. İkiye ayırıyoruz. Tekvini irade ve teşrii irade olmak üzere. Tekvini irade yapmak, yaratmak demektir arkadaşlar. Yani bütün yaratıkları kapsıyor. Bu irade hangi şeye yönelik gerçekleşirse o şey derhal meydana geliyor arkadaşlar. Teşrii irade ise yasama demektir. İradeye dini irade diyoruz. Yüce Allah'ın bir şeyi sevmesi ve ondan hoşnut olması, onu emretmesi demektir. Kudret ise Allah'ın gücü yetmesi demektir arkadaşlar. Allah sonsuz bir güç ve kudret sahibidir. Kudret sıfatının zıttı olan acizlik ve güç yetirememek, yani acz Allah hakkında düşünülemezdir. Kelama bakalım. Kelam söylemek ve konuşmak demektir arkadaşlar. Allah bu sıfatıyla peygamberlerine kitaplar indirmiştir. Bazı peygamberler ile de konuşmuştur. Ezeli olan kelam sıfatının mahiyeti bizce bilinemiyor arkadaşlar. Ses ve harflerden meydana gelmemiştir diyoruz. Tekvin sıfatı ise yaratmak, yok olanı yokluktan varlığa çıkarmak demektir arkadaşlar. Yani Yüce Allah'ın yegane yaratıcı olması, onun ezeli ilmiyle bilip dilediği her şeyi sonsuz güç ve kudretiyle yaratması demektir arkadaşlar. Bir diğer konumuz meleklerdir arkadaşlar. Melekler duyu organlarıyla algılanamayan, gözle görülmeyen, sürekli Allah'a kulluk eden, asla günah işlemeyen nurani ve ruhani varlıklara biz ne diyoruz arkadaşlar? Melek diyoruz. Melekler biliyorsunuz dört büyük melek vardır. Cebrail, Mikail, İsrafil ve Azrail'dir arkadaşlar. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Cebrail biliyorsunuz arkadaşlar vahiy meleğidir. Dört büyük melekten bir tanesidir. Allah tarafından vahiy getirmekle görevli bir melektir. Aynı zamanda biz Cebrail'e Ruhul Emin, Ruhul Kudüs de diyoruz arkadaşlar. Bir diğer melek Mikail arkadaşlar. Dört büyük melekten bir diğeridir. Kainattaki tabi olayları ve yaratıkların rızıklarını idare etmekle görevli bir melektir arkadaşlar. İsrafil bir diğer dört büyük melekten birisidir. Sura iki kez üfleyecek. İlkinde kıyamet kopacak. İkincisinde ise tekrar diriliş meydana gelecektir. Yani sura üflemekle görevli melektir arkadaşlar. Azrail ölüm meleğidir. Canlıların ruhunu almak için Melekül Mevt olarak geçiyor arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de. Kiramen katibin meleği var arkadaşlar. Sağımızda ve solumuzda olan melekler biliyorsunuz. İnsanın sağında ve solunda bulunan iki meleğin adıdır. Sağdaki melek iyi iş ve davranışları, soldaki ise kötü iş ve davranışları tespit etmekle görevlidir arkadaşlar. Bunun dışında hafaza dediğimiz melekler de var arkadaşlar. Bunlar kıyamet günü hesap sırasında yapılan işlere şahitlik edecek meleklerdir. Buraya yazmayı unutmuşum.
Münker ve Nekir melekleri ölümden sonra kabirde sorgu ile görevli iki melektir arkadaşlar. Hamele-i arş, arşı taşıyan meleklerdir. Rıdvan cennetteki meleklerin başkanıdır arkadaşlar. Malik zebanilerin başkanıdır. Yani cehennemdeki meleklerin başkanıdır. Kerubiyun diyoruz arkadaşlar. Bir diğer melek arşın etrafında bulunan meleklerdir. Mukarrebun ve illiyun melekleri ise Allah'a çok yakın ve onun katında şerefli mevkii bulunan meleklerdir arkadaşlar. Şimdi de meleklerin özelliklerine bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, melekler nurdan yaratılmışlardır. Ruhani ve nurani varlıklardır. Yemek, içmek, erkeklik, dişilik, uyumak, yorulmak gibi özellikleri yoktur meleklerin. Melekler Allah'a isyan etmezler, Allah'ın emrinden çıkmazlar. Günah işlemezler, işleyemezler arkadaşlar. Son derece güçlü ve süratli varlıklardır. Gözle görünmezler, gaybı bilmezler. İnsanlar ve melekler arasındaki üstünlük derecelerine bakalım arkadaşlar. İlk olarak şunu söyleyebiliriz. Peygamberler dört büyük melekten daha üstündür arkadaşlar. İkinci olarak dört büyük melek peygamber olmayan bütün insanlardan daha üstündür. Üçüncüsü takva sahibi müminler, şehitler, salih amel işleyenler, dinde dosdoğru hareket eden kimseler diğer meleklerden daha üstündür arkadaşlar. Diğer melekler ise İnsanların kafir, münafık, müşrik, inancı bozuk, amelsiz, ahlaksız olanlarından daha üstündür. Burada cin ve şeytandan bahsetmek istiyorum. Cin duyu organlarıyla algılanamayan, çeşitli şekillere girebilen, ateşten yaratılmış ruhani ve gizli varlıklardır arkadaşlar. Şeytan ise gözle görülmeyen fakat varlığı kesin olan, azgınlık ve kötülükte çok ileri giden, kibirli, asi, insanları saptırmaya çalışan cinlerdir arkadaşlar. Bir diğer konumuz arkadaşlar kitaplardır. Ancak bundan önce şunu söylemek istiyorum. Suhuflardan bahsetmek istiyorum. Burada yazmayı unutmuşum. Allah tarafından peygamberlere gönderilen kitapların bazıları birkaç sayfadan meydana geliyor arkadaşlar. Bunlar küçük kitapçıklardır. Biz bunlara suhuf diyoruz. Hazreti Adem'e 10 sayfa, Hazreti Şit'e 50 sayfa, Hazreti İdris'e 30 sayfa, Hazreti İbrahim'e ise arkadaşlar 10 sayfa verilmiştir. Bunları da bilelim. İlahi kitaplara bakalım. İlahi kitaplar arkadaşlar 4 tanedir. Tevrat, İncil, Zebur ve Kur'an'dır arkadaşlar. Tevrat kanun, şeriat, öğreti demektir arkadaşlar. Ahdiyatik diyoruz biz buna. Ahdi kadim olarak da geçmektedir. Tevrat'ın aslının Allah kelamı ve peygamberlerine indirdiği kutsal bir kitap olduğuna inanmak her Müslümana farzdır arkadaşlar. Ancak bunu inkar etmek kişiyi küfre düşürüyor. Hazreti Musa'ya gönderilmiştir arkadaşlar Tevrat.
Zebur'a bakalım. Zebur yazılı olan şey kitap demektir arkadaşlar. Hazreti Davud'a gönderilmiştir. Mezmurlar kitabında eski ahitte geçer arkadaşlar. İncil ise müjde, talim, öğreti demektir. Hazreti İsa'ya indirilmiştir. Ahdi Cedid yeni ahit olarak geçiyor. Kur'an-ı Kerim toplamak, okumak demektir. Son peygamber Hazreti Muhammed'e indirilmiştir arkadaşlar. Hazreti Peygamber'e indirilen mushaflarda yazılı. Peygamberimizden bize kadar tevatür yoluyla nakledilmiş, okunmasıyla ibadet edilen, insanlığın benzerini getirmekten aciz kıldığı ilahi kelama biz Kur'an diyoruz arkadaşlar. Kur'an muhtevasına bakalım arkadaşlar. İtikat biliyorsunuz, iman esaslarından bahsediliyor, ibadetlerden bahsediyor. Muamelat ne demektir arkadaşlar? Bir toplumun devamını sağlayan ve toplum fertlerinin aralarındaki ilişkileri düzenleyen bir takım hükümleri kapsıyor. Ukubat ne demektir arkadaşlar? Cezalar demektir. Toplumun düzenini sağlayan insanların arkadaşlar, yani insan haklarını ve yasakları çiğneyen kimseler cezayı hak edecekleri için Kur'an bunlarla ilgili hükümler vermiştir arkadaşlar. Bir diğer konumuz ahlak, nasihat ve tavsiyeler. Vaat ve vaid ne demektir? Allah'ın emirlerine boyun eğip yasaklarından kaçınanların cennette mükafatlandıracaklarına biz vaat diyoruz arkadaşlar. Buyruklarını terk edip yasaklarını çiğneyenlere ise cehennemle cezalandıracaklarına vaid diyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili çok fazla Kur'an-ı Kerim'de ayet geçmektedir. Bir diğeri kıssalar, ilmi gerçekler. Kur'an insanlığa gerekli olan ilmi gerçeklerin ve tabiat kanunlarının ilham kaynağını teşkil eden ayetleri de kapsıyor arkadaşlar. Bir diğeri ise dualardır. Bir diğer konumuz peygamberlerdir arkadaşlar. Peygamberlerin sıfatlarından bahsedelim. Sıdık sıfatı doğru olmak demektir arkadaşlar. Peygamberlerin doğru olması, dost doğru olması demektir. İsmet sıfatları vardır. Günah işlemezler, günahtan korunmuş olmalarıdır. Fetanet akıllı, zeki ve uyanık olmalarıdır. Peygamberlerin tebliğ sıfatı vardır. Allah'tan aldıkları buyrukları ve yasakları ümmetlerine eksiksiz olarak iletirler. Emanet sıfatı ise peygamberlerin güvenilir olması demektir. Kur'an'da adı geçen peygamberlere bakalım arkadaşlar ve Ulul Azm peygamberlerine bakalım. Buralardan soru çıkabiliyor, bilmemiz gerekiyor. Hazreti Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, Lut, Hazreti İbrahim, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Şuayb, Harun, Musa, Davud, Süleyman, Eyüp, Zülkifil, Yunus, İlyas, Elyase, Zekeriya, Yahya, İsa ve Hazreti Muhammed arkadaşlar Kur'an'da geçen 25 tane peygamberdir. Peygamber mi yoksa veli oldukları mı konusunda fikir ayrılığı olan ve Kur'an'da zikredilen 3 tane isim söylüyoruz arkadaşlar. Üzeyir, Lokman ve Zülkarneyn. Bu da sınavlarda çıkabiliyor, çıktı.
Ulul azm peygamberlere bakalım. Hazreti Muhammed, Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa ve Hazreti İsa'dır arkadaşlar. Ulul azm ne demektir? Aldıkları ağır görev ve yüklendikleri sorumluluk sebebiyle herhangi bir yılgınlık göstermeden dini insanlara tebliğ görevini yerine getiren, bütün zorluklara göğüs geren ve sebat gösteren peygamberlerdir arkadaşlar. O yüzden bu peygamberler çok önemlidir. Bir diğer konumuz arkadaşlar vahyin geliş şekilleridir. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi doğru, sadık rüyalardır arkadaşlar. Rüyalar yoluyla Peygamber Efendimiz'e vahiy gelmiştir. Vahyin Hazreti Peygamber'in kalbine ilka edilmesi şeklinde, yani kalbine bırakılması şeklinde olmuştur. Cebrail'in insan şeklinde getirdiği vahiy en kolay vahiydir arkadaşlar. Çıngırak sesine benzer bir sesle vahyin gelmesi şeklinde gelen vahiydir. Bu da en ağır vahiydir. Cebrail'in Hazreti Peygamber'e uyurken getirdiği vahiy, Cebrail'in kendi asli şekliyle getirdiği vahiydir arkadaşlar. Zaten bu da iki şekilde gerçekleşmiştir. Birincisi Hira'dadır, ikincisi Miraç'tadır. Vahiy Hazreti Peygamber'e doğrudan Allah'tan alması veya perde arkasından Allah'la konuşması şeklinde gelen vahiydir arkadaşlar. Bu da sadece Miraç'ta gerçekleşmiştir. Bir diğer konumuz mucize arkadaşlar. Bir olayın mucize sayılabilmesi için mucizenin gerçekte Allah'ın fiili olması gerekiyor. Peygamberlerde meydana gelmesi gerekiyor. Tabiat olaylarına aykırı olması gerekiyor. Peygamberlik iddiasıyla birlikte bulunması gerekiyor ve peygamberlerin isteğine uygun olması gerekiyor. Mucizelerden bahsetmişken Hazreti Peygamber'in mucizelerinden bahsedelim arkadaşlar. Manevi akli mucizeler, hissi mucizeler ve haber şeklinde mucizeler diye üçe ayrılıyor. Manevi akli mucizeler biliyorsunuz zaten Hazreti Peygamber'in en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir arkadaşlar. Hissi mucizeler İsra ve Miraç mucizesi, ayın iki parçaya ayrılması mucizesi, taşın Hazreti Peygamber ile konuşması, Hayber fethinde bir Yahudi kadının Hazreti Peygamber'i öldürmek amacıyla ona kızartılmış zehirli koyun eti sunması üzerine koyunun zehirli olduğunu haber vermesidir arkadaşlar. Haber şeklindeki mucizeler ise iki tanedir. Birincisi Bedir Savaşı'ndadır. İkincisi ise geçmiş peygamber ve eski ümmetlerdir. Bedir Savaşı'ndaki mucize, Bedir Savaşı gününde düşman ordusundan kimlerin nerede öldürüleceklerini önceden haber vermiş ve dediği gibi çıkmıştır arkadaşlar. İkincisi ise geçmiş peygamberler ve eski ümmetler, yani Hazreti Peygamber önceki ümmetlerin tarihini okumadığı halde Yahudi ve Hristiyan bilginlerinin geçmiş peygamberler ve eski ümmetler hakkındaki çeşitli soruların vahiy ile cevaplandırılmasıdır arkadaşlar. Bu da diğer mucizesidir.
Diğer olağanüstü hallerden bahsedelim arkadaşlar. Birincisi irhastır. Henüz peygamber olmadan önce meydana gelen olağanüstü olaya biz irhas diyoruz. Hazreti İsa'nın beşikteyken konuşması buna örnektir. Keramet veli kulların gösterdiği olağanüstü hallerdir arkadaşlar. Meunet Müslüman kulunu Allah'ın darlık ve sıkıntıdan kurtarması demektir. İstidrac ise kafir ve günahkar kişilerin arzu ve isteklerine uygun olarak meydana gelen olağanüstü olaylardır arkadaşlar. İhanet ise kafir ve günahkar kişilerden arzu ve isteklerine aykırı olarak meydana gelen olaylardır. Bu kavramları bilmek zorundayız arkadaşlar. Burası çok önemlidir. Bir diğer konumuz ahiret hayatı arkadaşlar. Ahiret hayatına yevmül kıyame, yevmül bas, yevmül cem, yevmül hasre, yevmül talak, yevmül hisap da deniyor arkadaşlar. Bunlar diğer isimleridir. Yevmül kıyame ne demektir? Yevmül kıyame kalkış günü demektir. Yevmül bas diriliş günü demektir arkadaşlar. Yevmül hisap hesap günü demektir. Yevmül talak buluşma günü demektir. Yevmül cem buluşma günü demektir. Toplanma günü demektir arkadaşlar. Yevmül hasre ise hasret ve pişmanlık günü demektir. Burada kabir hayatı ne demektir ona bakalım. Kabir hayatına biz berzah diyoruz. Ölümle başlayıp yeniden dirilmeye kadar devam edecek hayata biz berzah alemi diyoruz arkadaşlar. Kıyamet yok olan ve dirilen şeylerin yeniden yaratılıp dirilerek ayağa kalkması demektir. Küçük alametler ve büyük alametlere bakalım arkadaşlar kıyametle ilgili. Küçük alametler din konusunda bilgisizliğin yayılması, sarhoşluk veren şeylerin içilmesi, zina ve benzeri kötülüklerin çoğalması, öldürme olayların artması gibi olayları diyebiliriz. Büyük alametler ise arkadaşlar birincisi dumandır. Duman müminleri nezleye tutulmuş gibi bir duruma getiren ve kafirleri sarhoş eden bir dumanın çıkmasıdır arkadaşlar. Deccal ise bu isimde bir şahıs çıkacak ve tanrılık iddiasında bulunacak. İstidrac denilen bazı olağanüstü olaylar arkadaşlar gösterecek ve Hazreti İsa tarafından öldürülecektir. Dabbetül Arz ise bu isimde bir canlı çıkacak. Yani Dabbetül Arz adında bir canlı çıkacak. Yanında Hazreti Musa'nın asası ve Hazreti Süleyman'ın mührü bulunacak. Asa ile müminin yüzünü aydınlatacak. Mühür ile de arkadaşlar kafirin burnunu kıracak. Bu böylelikle müminlerin ve kafirlerin tanınmaları sağlanacaktır deniyor. Bir diğeri güneşin batıdan doğmasıdır arkadaşlar. Diğeri ise Yecüc ve Mecüc olayı. Bu ne demektir? Bu isimde iki topluluk var arkadaşlar. Bu topluluğun yeryüzüne dağılarak bir süre bozgunculuk yapmaları demektir. Kıyametin başka bir büyük alametidir bu da. Hazreti İsa'nın gökten inmesi, bir diğeri yer çöküntüsü. Biri doğuda, biri batıda, biri Arap Yarımadası'nda olmak üzere üç yerde çöküntü olacağı söyleniyor.
Bir diğeri ateş çıkmasıdır. Hicaz taraflarında büyük bir ateş çıkacak ve her tarafa aydınlatacaktır diyoruz arkadaşlar. Ahiretle ilgili diğer kavramlarımız ba's öldükten sonra tekrar dirilmek demektir. Mahşer tekrar dirildikten sonra bir arada toplanmak. Haşr diyoruz arkadaşlar. Buna toplanılan yere ise mahşer diyoruz. Mizan ahirette hesaptan sonra herkesin amellerinin tartıldığı ilahi adalet ölçüsüdür. Sırat ise cehennemin üzerinde uzatılmış bir yoldur arkadaşlar. Bir köprüdür. Şefaat bir başkasını desteklemek için yardımcı olmak demektir arkadaşlar. Yani peygamberlerin ve Allah katındaki dereceleri yüksek olanların Allah'a yalvarmaları ve dua etmeleridir arkadaşlar. Ahirette bütün peygamberlerin Allah'ın izniyle şefaat etmeleri haktır, gerçektir. İnşallah şefaat edeceklerdir. Bir diğeri Araf'tır arkadaşlar. Dağ ve tepenin yüksek kısımları demektir Araf. Cennetle cehennem arasında bulunan yüksek bir kısımdır arkadaşlar. Peki kimler Araf'ta kalacaklardır arkadaşlar? Bununla ilgili Araf ve Araflıklarla ilgili iki tane görüş vardır. Birincisi herhangi bir peygamberin tebliğini duymamış olan kişiler, yani duymadan ölen kişiler, küçükken ölen müşrik çocuklarıdır. İkincisi ise iyi kötü amelleri eşit olan kimselerdir. Cennet ve cehennem kelimelerinden bahsedelim. Cehennem ahirette kafirlerin sürekli olarak günahkar müminlerin ise günahları ölçüsünde cezalandırılmak üzere kalacakları azap yerine biz cehennem diyoruz. Cennet ise çeşitli nimetlerle bezenmiş olan müminlerin ebedi kalacakları ahiret yurdudur. Kur'an'da cennet için arkadaşlar çeşitli isimler kullanılmıştır. Cennetül Meva şehit ve müminlerin barınağı olarak geçiyor. Cenneti Adn ikamet cennetidir. Darul Huld ebedilik yurdudur. Cennetül Firdevs her şeyi kapsayan cennet demektir. Darüsselam esenlik yurdu demektir. Darül Muhakeme ebedi kalınacak yer demektir. Cennetül Naim nimetlerle dolu cennetler demektir. El Mekamul Emin güvenli makam demektir arkadaşlar. Bu cennetin çeşitli isimleri arkadaşlar bazı sınavlarda sorulabiliyor. Bunlara o yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Bir diğer konumuz kaza ve kader arkadaşlar. Kaza Allah'ın ezelden ebede kadar olacak bütün şeylerin zaman ve yerini, özellik ve niteliklerini ezeli ilmiyle bilip sınırlaması ve takdir etmesi demektir. Kaza ise Cenab-ı Hakk'ın ezelde irade ettiği ve takdir buyurduğu şeylerin zamanı gelince her birisini ezeli ilim ve irade takdirine uygun olarak meydana getirmesi, yani Allah'ın bu şeyi yaratması demektir arkadaşlar. Bir diğeri irade kavramıdır. Allah'ın veya insanın ilgili seçeneklerden birini seçmesi demektir arkadaşlar. Cüz'i irade ve külli irade olmak üzere ikiye ayrılıyor. Cüz'i irade insanın iradesidir. Külli irade ise Allah'ın iradesidir arkadaşlar.
Burada istitaat kavramından bahsetmek istiyorum. İstitaat ne demektir arkadaşlar? Yapabilme gücü, kudret, kuvvet, takat ve vüsat demektir arkadaşlar. Maturidiler demişlerdir ki fiilden önce var olan ve bedenin sağlamlığı anlamına gelen güç demektir. İkinci olarak da ise fiilin oluşumu esnasında ve yaratılan ve fiilin meydana gelmesini sağlayan araz anlamındaki güçtür demişlerdir arkadaşlar. Eşarilere göre ise insan için söz konusu olan gücün fiille aynı anda var olduğunu ve fiil meydana geldikten sonra da yok olduğunu söylemişlerdir arkadaşlar. Bu güç bir arazdır demişlerdir bunlar da. Kesb konusuna bakalım. Kesb ne demektir? Arkadaşlar insan iradesinin fiil üzerindeki etkisiyle sorumluluğa neden olan yönelişe biz kesb diyoruz arkadaşlar. Tevekkül ne demektir? Allah'a bırakmak demektir arkadaşlar. Allah'a dayanıp güvenmek demektir. Yani bir hedefe ulaşmak için gerekli olan maddi ve manevi sebeplerin hepsine başvurduktan sonra, yapacak bir şey kalmadıktan sonra Allah'a dayanıp güvenmek, ötesini Allah'a bırakmak demektir arkadaşlar. Bir diğer kavramımız rızıktır. Rızık Allah'ın canlılara yiyip içmek ve yararlanmak için verdiği her şeye biz rızık diyoruz arkadaşlar. Rızık konusunda ise ehl-i sünnet demiştir ki yegane rızık veren Allahu Teala'dır. Haram olan bir şey onu kazanan kul için rızık sayılır demişlerdir. Fakat Allah'ın haram olan rızkı kulun kazanmasına rızası yoktur demişlerdir. Herkes kendi rızkını yer demişlerdir. Ancak burada Mutezile'nin farklı bir görüşü var. Mutezile demiştir ki haram rızık değildir demiştir. Ancak ehli sünnete göre haram da rızıktır arkadaşlar. Ecel kavramına bakalım. Allah tarafından her canlı için önceden takdir edilen hayat süresi ve bu sürenin sonu olan ölüm vakti demektir arkadaşlar. Mutezile demiştir ki kişi eceliyle ölmemiştir, öldürülmemiş olsaydı daha da yaşardı demişlerdir. Ehl-i sünnet ise eceliyle ölmüştür demiştir arkadaşlar. Şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki bir kaza oldu. Bu kazada bir kişi arabayla bir diğerine çarptı. O kişi vefat etti. Kişi Mutezile demiştir ki vefat eden kişi eceliyle ölmemiştir. Eğer o araba o kişiye çarpmasaydı o kişi ölmezdi, daha da yaşardı demişlerdir. Ancak ehli sünnete göre arkadaşlar o kişi kazada ölmüştür. O kişi eğer araba çarpmasaydı da ölecekti. Eceliyle ölmüştür demiştir arkadaşlar. Akaid videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.